Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizin Avcıcraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız canlar. Öncelikle video başlamadan Yusuf Emir.
Efendim.
Canım benim, bu video kaç like istiyoruz?
Bu videoya 5000 like istiyoruz.
Aynen öyle canlar, lütfen bu video şöyle güzelden 5000 like üstü atmayı unutmayın. Ayrıca kanaldaki videoları izleyip abone olmayan büyük bir kesim var. Lütfen abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın ki videodan ilk haberdar olun. Bu arada ilk 5 dakika için attığınız yorumlara kalpçi de atacağız canlar. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi geçen bölüm biz yolun ortasındaydık. Önce bir uyuyalım bence Yusuf Emir.
Ha tabii tabii.
Şu an ateşim düşüyor çünkü. Yolun ortasındaydık. Bir waypoint burada aldığımız için burada başladık. Şimdi o fast travel noktasına bir gidelim. Sonra görev varsa görev alalım. Yoksa hangisi benim diye bunların? Tamam, elmas olan senin.
Benim.
Elmas olan senin. Adam artık öyle ezberliyoruz.
Ha tabii.
Şimdi fast travel nerede? Şuradan yukarı gideceğiz, gel. Şu anda saniye başı 15 blok diyeceğim, o da gitmez bizde. 15 blok değildir herhalde değil mi bu hız? 15 blok hızı değil.
Benimki 18 o zaman.
Oo ya, o gitti elması aldı ya.
Ha, tabii oğlum. Hala 15 zümrütüm var ha.
Harbi mi?
Evet.
Ey maşallah. Aa bulduk. Güzel bizo.
Tamam. Oğlum bu ne?
Oğlum az önce ne oldu bana ya?
Oğlum öyle dalmamak gerekiyormuş.
Çok mu hızlı yoksa ben mi salaklık yaptım, ona bakacağım. Bir baksana bana. Rhino. Tamam. Beni görüyor mu şu anda? Üstüme doğru koşuyor.
Ben bir tanesini tak. Gelme. Tamam tak. Oğlum bu kaç vuracağım böyle?
Nerede o?
Gelme.
Gitti. Çok agresifler ya.
Aa geliyor.
Hayır. Aa, arkama bakamıyorum direkt.
Aha öldürdüm.
Tamam çok güzel, ben de buna sıkıyorum. Allah, mermi bitti.
E oğlum hiçbir şey vermedim mi şimdi? Oğlum benim mermi de bitti ha.
Oğlum geliyor üstüme doğru. Hadi.
Şunu at. Bak arabam var ya bak yavaş olsa var ya bitmişim ben.
Oğlum bunun kaç canı var? Aha!
Çok fazla var onu, çok fazla var onu biliyorum. Bitti mi şimdi, bu kadar mıydı?
Burada niye Rhino var? Ben anlamadım ki.
Hayır niye hızlılar? Bu da var ya, niye bu kadar hızlılar?
Oğlum Rhino adam dağa taşa attı. Ne var burada?
Bu ne?
Bu ne oğlum? Hey. <laughs> Oğlum binanın yarısı yok.
Ha de oğlum burayı kullanmayacağız ki yani. Aha ben buraya waypoint çektim.
İşte Waystone oldu ya. Oğlum gece oldu da buraya gelmek zorunda kaldık. Hava soğuk. Bina yarım yamalak yıkık. Ne yapmayı planlıyorsun?
Ya direkt uyu geç, Allah Allah.
Oğlum ben geçen uyuyacağım diye ölmüştüm ya.
Yatak var.
O aklıma geldi.
Bak bende 15 var aslında, bir wool jacket falan mı alsam? Diyeceğim de zaten var üstümde bir şeyler ya.
Ya işine yarayacaksa al. Hani
Bu ne satıyor da yani bu? Aa oğlum mermi yok la.
sende mi mermi yok?
Evet.
Bende var. Al.
O zaman mermi alayım.
Sen al.
Ben bir 10 tane mermi aldım.
Şimdi ben buradan bir plaster alırım artık kendime. Güzel. Artık kendimi tedavi edebiliyorum. Al bir tanesi senin olsun.
Nereye attın oğlum onu?
Hop, Waystone açtım. Attım aşağı. Zararı görmüş olan yerlere bunu koyarsın. Şimdi görev almak için motorumuzu alalım ve ana fast travel noktamıza gidelim. Evet, yani şu fast travel'ı bir düzeltmediler.
Niye?
Ya şey oluyor. Aşağı indim bak gene bacağım hasar gördü.
Ha tabii bende de öyle oluyor.
Motoru bırakmayı unutma.
Ben hemen şuradan biraz su alayım. Yemek var mı? 15 tane var. Of, adam olana fazla. Bu arada burası bizim ana bölgemiz ya. Ben buraya topladıklarımızı atıyorum. Ya da gereksiz olanları. Yani motoru.
Bir bakayım neler var ya burada. Ben postlar falan var. Ben bunları direkt yolluyorum.
Yolla da hepsini yolla. Aa, kamp ateşi alacak paran var mı senin?
Var.
Bir tane kamp ateşi alsana.
Aldım.
Çok güzel. Bende çakmak var, tamam. Şimdi bir görev alalım bakalım. Ne diyor? Quest. Bugün 5. bölüm özel bir etkinlik yapılacak. Zombi salgını avı.
Ne?
Oğlum <laughs> avcı teması ne?
Oğlum ne alaka?
<laughs> Harbi ne alakalı? Kuzeyde dağların arasında bir salgın başladı. Gidin ve adı tamamlayın. 128 çürük et.
Oha o ne öyle?
Ama bir şey diyeyim mi? 5. bölümü özel güzel etkinlik olur ha. O zaman ne diyoruz Yusuf Emir? 5. bölümü özel böyle bir etkinlik varsa güzel bir like gelmesini bekliyoruz.
Ne yapıyoruz? Ha tabii ki.
Şimdi gel bakalım.
Bak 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 bak. Waypoint'e bak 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 bak. Waypoint'e bak.
<laughs> Waypoint düzeltmeleri lazım ya, çok hatalı. Dur ben direkt kırayım onu ya.
Benim elim sakat da.
Oğlum tam da ortası ışınlanmışsın ha. Heh, buradan kuzeye. Hop. Oğlum ben hızlı, ben saymam ki.
Ha, yarış olsun da bir seni yok edeyim ya.
Oğlum o yarış etkinliğinde var ya, ben en güçlü aracı alıp geleceğim sana.
Aa öyle yok.
Bak oğlum bayağı yukarıdaymış bu be. Ben bunu hemen dibimizde sanıyorum var ya, bu bayağı ilerideymiş. Hop aşağı. Ama bu benim arabam oğlum, çok dibimden gidiyor. Sen niye yetişemiyorsun bana? Hayır atma mızrak, atma manyak. Etkinliğe gidiyoruz.
<chuckles> Ha niye mi yetişmiyorum?
Etkinliğe gidiyoruz.
Bilerek yavaşlıyorum oğlum.
Aa, ben hakaret sayarım bunu kendime. Bak mızrak Lan oğlum.
Bak şimdi hiç yavaşlamadım. Ya sıkma.
<laughs>
Boş harcama mermini, kaç para o?
Bakayım. 16 mermim var. Senin kaç mermin var?
10.
Maşallah. Bu arada burada bir dakika oğlum, bu kadar az mermiyle biz nasıl öldüreceğiz ya?
Oo.
Gel buradan yukarı. Aa, sandık var. Salgın için mermi. Oy. Sen buraya nasıl geldin bir anda?
Bu. Ha. <chuckles> Diğer yan taraftan oğlum bunlar şimdi benim mi oldu hepsi? Aa easy.
Yok. Etkinlik mermisi de şey yapmaya dikkat et. Kendi mermi sayını aklına tut. Eksik falan verirse alırız onu sonradan.
10 zaten benim mermim.
Ben bu arada motorla inmem aşağı.
Niye?
Oğlum dağın içine demedim mi?
Öyle mi dedin?
Aynen. Aşağıda baksana.
Dur dur şu motoru alayım. Dur.
Ben motorla inmem aşağı.
Oo, ben indim bile. Ha geliyor.
Geliyor sana bir şey.
Geliyor bir şey geliyor.
Oğlum. Oo. Bu arada Hüseyin şöyle yapalım. Bu çok sıkıntı olacak.
Evet bir tık öyle.
Su var mı sende?
Fazla yok.
O zaman bir su alayım ben geleyim, olur mu?
Sen al gel de oğlum.
Al Hüseyin sularını. Al la oğlum, mermim gitti ya.
Nasıl mermi gidiyor oğlum?
Işınlandım ya şeye ve fast travel'a.
Oğlum. Ha.
Bölge dışına çıkınca silah mermileri gidiyor.
Oğlum bu pistolün eğimi hiç hoş değil ama ya.
O yüzden yakınına gideceğiz. Gel. Gece de oluyor.
Hem yakın hem de şey lazım bize. Şu diğer silahlardan lazım.
Rifle. Ama burada bak bize pistol vermiş. Demek ki pistol etkinliği zaten. Oo! Hadi. Şirketleri topluyorsun değil mi?
Oğlum daha hiç kimseyi öldürmedim ki şu ana kadar.
Oğlum buradalar zombiler.
Böyle gelme ama. Oğlum bu mızrak en sevdiğim mızrak oldu şu ana kadar ya.
Oğlum çok fazla geliyorlar ya. Hadi. Ah!
Hayır hayır hayır, beni görme, beni görme, beni görme, beni görme. Yusuf Emre kafana tüküreyim.
Ulan!
Tamam.
Kaldık mı burada?
Ya niye kıramıyorum oğlum bunu bu kadar yavaş?
Oğlum bu taş galiba ya.
Taş kırdım elimde taşı ya.
Oğlum ben hiç pistol sevmedim ya. Ne kadar kötü.
Işık verebilecek bir şeyimiz yok değil mi bizim?
Yok. Gel bakayım sen. Gel gel gel.
Geliyorlar. Gece vakti burada savaşmak çok korkunç ya. Oğlum. <laughs> Çok sıkıntı. Oğlum gittim arkadakini vurdum. Öndekini nişan alıp ya. Hayır. Hayır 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 hayır. Asıl almamam lazım.
Evet.
Şu çürük etleri kaçırmayalım. Çok çürük et kaçırıyormuş gibi hissediyorum ben ya. 7.
Aa, benim hiç yok.
Ben senin mızrakları topluyorum zaten.
Gelme öyle ama. Aa!
Ah! Oğlum.
Oğlum ne yaptın?
Sağlam vuruyorlar ha.
Oğlum ne yaptın?
Ne oldu?
Niye öyle bir şey yaptın?
Ne yaptın lan?
Allah Allah ya.
Oğlum ne yaptın ben anlamadım ki.
Zombi aşağı ittin, tek yedim.
<laughs> Envanterde zümrüt var mıydı senin?
Evet.
Kaç tane gitti?
9.
Lan nasıl 9 tane gidebiliyor?
Oğlum 9 tane vardı çünkü.
Belli bir oranda gidiyordu. Değiştirdiler mi onu?
Ne bileyim.
<laughs> Oğlum ben ne bileyim sana onun geleceğini ya. Aa, tuzağa düşmüş bunlar. Öleceğim.
Oo nasıl bir sürü geliyor arkamdan.
Aa, ısınma bölgesi var. Gel ısınmaya gidelim. Şimdi karakter üşüyor benim.
Oğlum kaldım.
Sen çok köşelerde takılıyorsun ya. Geliyorlar. Senin solundan geliyor. Kaç. Aa, bacağım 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 bacağım. Sağ bacağımı tedavi et. Sağ bacağımı tedavi et. Tamam. Lan ooo, tedavi ettik. Bacak daha da gitti.
Oğlum bu ne, adamlar sadece sende.
Evet onu fark ettim ve şu an karakter çok yavaş gidiyor. Gelmeyin oğlum artık ya.
Aa arkamda.
Oo, kör oldum. Kör oldum. Tüh be. Oğlum biraz bak şu ısınma bölgesi var. Oraya gidip orada mı savaşsak etraftakilerle?
Bilmiyorum ama geliyorlar.
Hani ben merkezi yer duramıyorum çünkü duvar kenarına bizi çekiyorlar sonra.
Oğlum merkezi daha çok ki.
Tamam indirdim bunu. Tamam, buralarda takıl, bunları indirelim öyle. Ay. Az önce kardeşime çok güzel vurdum çünkü onu fark ettim. Hayır ya, yine mi ya? Oğlum sık şunları, sık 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 sık. Arkada arkada.
Oğlum bu ne? Merkez daha kötü ki, herkes buraya geliyor.
O zaman kenardan kenardan gideceğiz. Kenardan kenardan gideceğiz. Bir taşın dağın üstüne çıkıp mı sıksak etrafa, ne yapsak?
Uzaktan olmaz ama uzaktan çok sıkıntı. Oğlum bir tuzak yapalım, oraya sıkıştıralım bunları. Baksana şu orduya.
Oo! Vallahi etrafında dolular. Vallahi dolular ha.
Oo! Kafam yok. Şu an kafam yok.
Onu biliyordum zaten. Oğlum çok fazla zombi var.
Hey hayır, üşümem, üşüme, üşüme, üşüyorum. Şu an inanılmaz üşüyorum.
Sıcak bölgelere geçmen lazım o zaman. Oğlum ya.
Hayır. Oğlum arkamdaki orduyu görsem bu ne?
Sen benimkini görmedin sanırım. Hadi lan gelin. Bak gel dağa çıkıyoruz, dağa çıkıyoruz gel. Gel dağa çıkıyoruz burada parkur yapıp. Heh.
Ya gel şimdi ha. Nasıl çıkacağım buraya?
Kafama tüküreyim. Kendime vurdum.
Aha kaldılar böyle.
Tamam. Oğlum o neydi ya? Hadi hadi hadi. Silah mermileri çok az ya, depolayabiliyoruz.
Ve çok az vuruyor oğlum silah. Ama öyle atlamaz. Tamam.
Güzel. Ne kadar çürük et birikti sende?
12. Oğlum 128 de hoş değil ama 128 nasıl toplayayım ben?
Bende 2 stack. Bende 19 tane var. Bak burada ısınalım biraz, yavaş yavaş dalalım.
Diğer tarafta daha çoktu biliyor musun?
Evet burası sakin biraz daha. Hayvan avı serisine de gidip de zombi koymazsın ama ya. Sen nereye saldırdın?
Geliyor oğlum işte.
Ya sınırsız mermimiz olmasaydı yanmışız, söyleyeyim mi sana? Bana.
Oğlum sınırsız mermi olmasa yok yani, imkansız ki zaten.
Şuradakileri biraz kendimize çekelim. Bak ben çekiyorum onları kendime.
Sen çek onları.
Gelin bakayım. Burada parkur yeri var. Vurduğun zaman sana odaklanırlar.
Bana geliyorlar.
Hah tamam. Hadi.
Oo, son anda. Son anda.
Önce seninkileri halledelim. Oğlum benim ayağım titriyor ya. O kadar zor ki. Bir de silah çok sekiyor.
Tamam ben bunu hallettim bunları. Ama şey lazım ya. Valla ben mızrağı inanılmaz sevmiştim.
Bak bir sürü ısınma bölgesi var. Onlara bir bakabiliriz.
Aa, sıkışmışlar.
Ay ya. Şerefsiz. Ne kadar oldu çürük etin?
27.
Oğlum iyi bitti neredeyse ya.
Neresi bitti oğlum? Sende kaç tane var? Bayağı bitmiş ha.
Tamam. 22 oldu. Haritada mor şeyler var, onlar ne?
Geliyor, arkana bak, arkana bak.
Zombiler geliyor, zombiler geliyor, zombiler geliyor, zombiler geliyor. <laughs> Haritada gördüm. Çürük eti kaçırdım ya. Hadi bakayım gelin. Hepinize yetecek kadar mermim var. Gel gel gel. Hadi. Hayır, hayır, hayır. Kafam yok, kafam yok. Kafasızım ben şu anda, kafasızım.
Öldürdüm onu.
Bandajı sardın mı sen kendine?
Hayır al.
Versene bana bandajı. Aa, bu nereden buldun?
Neyi?
Sen bandaj mı aldın? Plaster almadın mı?
Almıştım ya oğlum onu çok önceden.
Hadi. Oh be, gündüz oldu. Şimdi gel güzel güzel bunlara odaklanabiliriz kafa dağıtmadan. Çok fazla yaklaşa gidemiyorum artık. Çünkü şey oldum resmen. Yürüyemiyorum etrafta. Oğlum ya.
Ya abicim sen nasıl ölmüyorsun? Ama bu kadar kolay mermi bitmezsin ya.
Hadi hadi hadi, hadi. Az kaldı.
Tamam.
Öyle artık. Oy! <laughs>
Yani böyle kurtaracağız artık.
Ya sen nasıl bir karizmasın ya. Burada çürük et var hop. Orada da çürük et kaçırmışız şurada. Arkamda zombi var.
Oo! Oğlum adam uçtu. Uçarak geldi.
Hayır. Oh tamam. Hayır. Arkanda. Oo.
Tamam çok iyi.
Topla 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 topla.
Şunları bir toplayıp aslında kendimize çekmek lazım. Gelin bakayım siz.
Oğlum orada farklı bir şey var solda, dikkat et. Tamam ben de oyalıyorum onları. Kaç tanesi hiç olmazsa. Tamamdır.
Çok iyi. Baba çaktırmadan geliyor.
Kaç tane oldu sende?
47. Az kaldı galiba.
35 neredeyse bitti.
Az kaldı, az kaldı.
Neredeyse bitti. Oğlum şurada iri yarı bir şey var ya.
Oğlum o ne la?
Ona vursak mı? Arkanda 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 arkanda.
Yani.
Bak ben şu tanka odaklanıyorum. Tanka vurmaya çalışıyorum. Bir tane vursam yanımıza gelir çünkü.
Oğlum ama hoş durmuyor yani o, ben sana söyleyeyim.
Evet farkındayım da. Heh, gösterdim kendimi. Arkanda arkanda. Arkanda arkanda, tank da arkanda.
Tamam oğlum tank burada. Oğlum bu ne? Ne kadar iğrenç bir şeysin sen.
Oğlum uzak dur, çok vuruyor galiba. O galiba çok vuruyor. Oha ölmüyor.
Abi kaç tane daha vurayım sana ya? Ha? Ne istiyorsun?
Hadi.
Oha! <laughs> Bu ne? Ölsen hadi.
Hadi be.
Hocam yanlış yere gidiyoruz, orada zombiler var. Oğlum bu ne ya? Lan üstüme geliyor, üstüme geliyor, üstüme geliyor, üstüme geliyor.
Ha?
Oh! Ne çıktı da kaç tane çıktı?
10 tane. 59 oldu.
Oha!
Ama yani yok.
Değer mi?
Çok uğraştık oğlum.
Evet bayağı uğraştık ya.
Gelin bakayım siz.
Ama tek başına olsa harcanır.
Öyle gelme. Oğlum niye burada TNT var?
Ne, TNT mi?
Evet.
Nerede TNT var? Patlatabiliyor musun onu?
Şey var üstünde.
Nerede TNT? Bana gösterebilir misin onu?
Göstereceğim bir saniye, şunu öldüreyim. Tamam gel.
Nerede? Bir gör, göster bakayım bana. Aa! Hüseyin. Senin bacağın tedavi yok, tedavi olmuş bir şekilde mi yoksa hasarlı mı?
Tedavi tedavi gel gel.
Hüseyin, bütün zombileri buraya çek etraftaki.
Gelin bakayım çocuklar.
Koş. Ay ya bana vurdu. O zombilerin hepsini buraya çek Hüseyin, ben çünkü öldüm az önce.
Gel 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 bakayım, gel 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 hadi bakayım. Getiriyor geliyor.
Çekiyor musun? Hadi hadi hadi. Getir buraya. Buraya bana dön, bana dön, bana dön, bana dön, bana dön. Hadi. İşte bu. <laughs>
Oğlum bunlar kaldı.
Olsun olsun. Oh Hüseyin, zamanlamanı tüküreyim senin ben. Vıcır vıcır sesler duyuyorum. Vıcır vıcır sesler duyuyorum. Tamamdır. Kaç oldu bende? 52, 53.
Bana bak artık.
Son mızrağım. Hadi. Kaç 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 kaç. Kaç. Mermi doldurma, ben vururum. Sen direkt kaçmaya odakla. Tamamdır.
Tamam bitti. Bende 70 tane var.
Neredeydi o mayın?
78 oldu.
Lan bir tane ölmüş lan.
Onları topladım ben, 78 tane oldu.
Al, iki stack var mı sen? Al bak bakayım. İki stack oldu mu?
Oldu.
Bir dakika. Oldu mu iki stack?
Evet.
Ben de tamamlanmamış gözüküyor. Bir versene, ben tamamlayayım görevi.
Bende tamamlandı. Bende tamamlandı.
Tamam, bir de bana ver. Ben de tamamlayayım görevi. Motorları nereye bıraktık? Yukarı. Direkt etkinlik noktası ışından. Oğlum ben böyle bir etkinliğin zorluğunu düşünmedim hiç.
Oğlum bu neydi böyle ya?
Ha dur, mermileri ben direkt bırakıyorum. İleride tekrar etkinlik olursa buradan alırım. Bir daha uğraşmayacağım ya şeyle. Görev daha yeni tamamlanıyor benim. Dur.
Tamam gel.
Sen öyle gitmeye çalış, tamam mı, dümdüz. Ben de böyle gitmeye çalışayım.
Bayağı iyi gittin ha.
<laughs> Çalışmadı ya.
Bayağı iyi gittin ha.
Ama oğlum ya motorum vardı ya, çalışmadı ya. Bir de artist yapacaktım orada sana. Lan bu mermiler benim mermimdi ya. Gaza geldim, harcıyorum şu an.
Aha.
Göklerde <laughs> kartal gibi.
Ya oğlum adam ya.
<laughs> Çok saçma bir görüntü var. <laughs> Aa kıçım bir de eğilmişti.
<laughs> Oo!
<laughs>
Oo!
Ana ben daha konuşmuyorum.
Oğlum arabam nerede?
Arkamda arkamda.
Burada mı?
Evet. Ay. <laughs> Allah'ım. Ben böyle bir şov yaşamadım, yapmadım, yaptırtmadım. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz oğlum, seni yakalayacağım ki.
Hadi. Hadi. Ah kıçım. Nerede oğlum bu şey? Aa başım dönüyor. Lan kıçıma vurdu, nasıl başım dönüyor? Sorgulamıyorum. Tamam buradan aşağıda, buradan aşağıda. Hayır.
Ya işte. Daha da yapmam artık.
Allah'tan üzerimizde...
Daha da yapmam artık, mermim kalmadı.
Yok yok yapma yapma, bende de kalmadı. Allah'tan üzerinde zümrüt falan yok ya.
Onu hesaplayarak yapıyorum zaten.
Hadi bakalım. Ben motoru burada bırakacağım. Çünkü buna benzin falan yapacağım zaten. Bir de motora parça alırım eğer etkinlikten para verirse.
Oğlum ben.
Bir türlü çukurdan çıkamadım ya. Hadi be.
Bu arada ben eve fast travel... Oğlum kaç defa ölmüşüm ya etkinlikte. Eve döndüm.
Geldim.
Gel bakalım. 60.
Bir saniye.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Bence değdi yaptığımıza.
60 tabii. Ha, oğlum direkt en iyisini mi alsam?
Ama ben senin motor ne kadardı?
25'ti galiba. Tabii 25 40 vermiş geçen 25'ti.
25 değil mi o senin motor?
Evet.
<laughs>
Oğlum on bak seninki çok saçmaydı. Sen altın aldın, şimdi sen 45 ödeyeceksin elmas motor için.
Ya ne bileyim ya.
Toplamda ben 25 ödedim.
45 mi diyeceğim motor? Yok tamam.
Ya 45 an toplamda anlamında.
Ya shotgun mı alsam? Kaç vuruyor?
Ve ben rifle ne?
15.
Rifle alacağım. En yükseğini alacağım hem de.
Ben shotgun aldım ya.
Ben aldım rifle'ı.
25 dedin değil mi?
Evet.
Bak farklı fiyat çıkmasın ha.
Ya o zam yaptıysa o bende olan bir şey değil.
Vallahi senden alırım. Bu arada bakayım nasıl vuruyor nişancı tüfeği. Bir deneyelim mi?
Oğlum bana niye şey 15 tane şey aldın al.
Aa! Dur. Ben önce bir dakika dur. Ne?
Oğlum sen niye bana 15 tane pompalı tüfek mermini verdin?
Ben vermedim ki. Pazar atmışımdır. Bekle şimdi. Araba satıcısından ben hemen yeni motorumu alayım. Sonra senin yanına geleyim. Hadi bakalım. Aha elmas. Yarışı dişe diş gideceğiz Yusuf Emre senle.
Yarış mı yapacağız?
Yarış etkinliği olursa beraber gitmiş olacağız artık.
Ha ben de şimdi şey olarak sandım.
Hala şunlara bir satış özelliği gelmedi ya, ben onu ayarım ya. Neredesin Yusuf Emre sen?
Ben evdeyim hala. Oğlum benim motor orada kaldı dur.
Zümrütün var mı?
Var 10 tane.
Ha, onları harcamayacağım mı?
Yani harcamayı planlamıyorum. Niye ki?
Rifle mermisi aldın mı?
Aldım.
Oğlum silahımı senin test edecektim ben ya.
Ya se.
Vallahi bir test edelim Yusuf Emre ya, gel. 15 diyor hasar, 15.
Dur o zaman bir şeyler alayım da daha. Bir şeyler düşüneyim ya da.
Harca onları, harca sen harca. O TNT çok işimize yaradı ya. Haritada var mıydı acaba öyle farklı TNT'ler? Biz ilk defa mı gördük ya da gözden mi kaçırdık?
Abi ben ilk defa gördüm onu orada. Tamam hepsini aldım.
Aldın mı? Gel bir test ediyorum kafanda.
Evet. E oğlum kafamda
6. Oy!
iki vuruş.
13. Sen vur bana.
Dur yerinde.
Bacaklarım GG.
Oğlum kafandan vurdum. Ha tutmadı.
O zaman ateşimizi de yak. Aa, yakamıyorum ateşi. Neyse. Uyuyalım gel. Güzel. Bu görevi de tamamladık. Etkinlik bayağı eğlenceliydi. Ben çok eğlendim ama bir o kadar zorlandım. Ama güzeldi yani. Hakkını vermek lazım.
Çok zordu.
Ama güzeldi yani. Bir avcı serisinde uzun zamandır böyle zombi temasında bir şey yapmıyorduk. Güzel oldu ya. <laughs> Canlar. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay. Aa.